Yarın akşam Kanal yedide.
Yayım hayatına yeni başlamasına bakmayarak izleyicilerden tam not almayı başaran Gelin dizi oyuncularının gerçek hallerini sizler için araştırdık. Gelin dizisini sevenler beğeni atmayı unutmasın. Sidal Damar, dizide Sinem karakterini canlandıran başarılı oyuncu, üç Mart bin dokuz yüz doksan iki yılı İzmir doğumludur. Uludağ Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümü mezunu olan oyuncu, Payitaht Abdülhamit ve İncir Ağacı dizilerinde rol almıştır. Dizide Beyza karakterine hayat veren Ceyza Cinsel dört Ağustos bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da doğdu. Yeni Yüzyıl Üniversitesi Radyo Televizyon bölümünde eğitim alan oyuncu, tiyatrocu kimliğiyle tanınmaktadır. Nusret karakterine hayat veren Ekrem Bozgül bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Yalova doğumludur. Yalnız Kurt ve Payitaht Abdülhamit dizileriyle tanınmaktadır. Dizinin Cemili Can Tarakçı üç Şubat bin dokuz yüz seksen beş yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Başarılı oyuncu Kalbimin Sultanı ve Arka Sokaklar gibi önemli yapımlarda rol almıştır. Betigül Ceylan, dizide Mukadder karakterini canlandıran oyuncu on beş Nisan bin dokuz yüz altmış sekiz yılı Samsun doğumludur. Yasak Elma ve Şahin Tepesi dizilerinde rol almıştır. Ceren Yüksekkaya, dizide Derya karakterine hayat veren oyuncu bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul'da doğmuştur. Aynı zamanda yönetmen kimliğiyle de tanınan oyuncu Masumlar Apartmanı dizisiyle tanınmıştır. Dizide başrol oyuncusu olarak Cihan karakterine hayat veren Cenaytürksever on üç Mayıs bin dokuz yüz doksan yılında Bulgaristan'da doğmuştur. Elif dizisiyle ilk kez kamera karşısına geçen karizmatik oyuncu aynı zamanda modeldir. Talyaçelebi, dizide başrol oyuncusu olarak Hançer karakterini canlandıran oyuncu altı Temmuz iki bin yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Güzel oyuncu Aile dizisiyle büyük hayran kitlesine ulaşmayı başarmıştır. Peki sizler Gelin dizisi hakkında ne söylemek istersiniz? Sizler de video hakkında eklemek istediğiniz ne varsa yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.